İzleyelim. Ondan sonra oyun geçeriz.
Adam geldi, adam adam.
Eray yengeyle tanışırken bak canlandırıyorum. Merhabalar, Twitch izliyor musunuz?
Ben böyle oğlum. E, herhangi bir karşımdaki bir hani karşı cinsimde Twitch söylerim. Ferit abiyle tanıyorum derim. İşte Tuğkan abiyle takipleşiyoruz derim. Kemal'le arkadaşız derim. Derim ha bunları. Vallahi derim.
Yayıncıyım.
Bir de Instagram'ı gösteriyorum. Allah'a şükür orada bir yüz K oldu. Hani iyi gidiyor yani orada.
Böyle kafanı salla böyle.
Bir şey değil mi? Yoğurt gidiyordu he. Yoğurt gidiyordu.
Kanka duydun mu bize?
He, duymadım, kulaklık.
Kafanı göm yapacaksın. Tamam mı?
Ya anasının gözü.
Evet kanka, o öyle şey mi olur ya?
İyi tamam, yapıyorum abi. Kanka senin bin liraya ben alıyormuşum.
<laughs> Bunu alıyorsun sen. Hadi bakalım.
Yalnız Semih üzülmüş ya. Ben de mi soksam yoğurda Semih'i ya?
Ya kanka sok bir yoğurda.
Geliyor geliyor. Geliyor.
Durdu.
Ooo gezdir gezdir.
Cacık Lego. Cacık Lego. Farklı gülüşe bak amına koyayım.
Ne oldu lan?
Koptum ya.
Berk oradan tek at bin T L hemen E F T havale.
Bin mi?
Evet.
Belki yaparsın.
Yaptım abi.
iki yüz de benden lan.
Hadi Berk abi.
iki yüz de benden.
Berk olmadı bu.
Oldu.
E F T'ye hemen hızlı. Anında hesabıma istiyorum şu an. İnternet mi gitti? Ses?
Telefondan atıyorum. Telefondan atıyorum. İban'ını at bana WhatsApp'tan.
Burada
Öyle mi oluyor lan? Biz yalan dolan yapıyorduk abi bunu.
Şey de var. Var bu arada öyle artı on sekiz oyunlar da var ha. Böyle bayağı dok- dokunuyorsun, mokunuyorsun.
Hadi
Ha, memeye bir vuruyorsun sallanıyor falan.
Nerede onları versene.
Abi bir de nasıl gülüyor bak bak. Gülüşe bak gülüşe.
Sallanıyor falan.
Nerede onları versene. Kuşlara bak.
Oo severim.
Yardımıyla ee, açacağız ve Boşaltıp ne yapacağız?
Güzel.
Çıkacağız. Babu.
Doğru ben. Keş
Zade ne yapıyor ya? Zade, Zade kendi evini soymaya başladı şu an.
Ben göremiyorum. Dur ben.
Zade kendi evini soyuyor şu anda. İblis! İblis! Ananı sikeyim. <laughs> Koltuğu da aldı götürüyor. Götürüyor.
Ne bu Rey Mysterio amına koyayım kafasındaki abi.
Ne var? İblis kendi evini soymayacaksın ya.
Rab benim evim mi?
Evet. Orası senin evin oğlum. Allah Allah.
Arkadaşlar like ve beğeni istiyorum. Sizin sempatinizi, güzelliğinizi, sevginizi istiyorum.
Sıkıştırırız. Geyiği nasıl öyle seri öldürdün Cyber?
Kanka bıçakla koştum vurdum. on üç.
Koşmuyor mu?
Yok ya ben koşuda on altı kanka benim. İstersen gidelim. Ben hızlı koşuyorum ya.
Nope. Aa.
Bir de bak sol üst. sol
Senin ananı
Ya bir de bunun yay yete- yeteneği nasıl gelişiyor? O nasıl bir oktu amına koyayım ya?
üç tane bar var. Oraya üç tane yemek koyabiliyorsunuz. Hızınızı,
Oğlum bu ge... Lan bu taş ananı
Taş, taş. Taşı vurmaya çalışıyor bir saat.
Ah, çıktım arkadaşlarıma bir bak.
Ananı sikeyim, taştan şeyi yapmışlar.
Discord'dakilerden gülme efekti alabilir miyim ben şakanın sonuna? Orijinal olsun ama gülme efekti.
Orijinal.
Tamam hazırız hadi.
Aynen. Şimdi bir tane çocuk annesine babasına hep şey diyormuş. Baba diyormuş, arkadaşlarım hep yurt dışına gitti demiş. Annesiyle babası demiş ki onlara göre de sen yurt dışındasın.
Aa, çakmak taşı okmuş o.
Ulan nasıl basıyor?
Buna koyayım bacanak yapacağın işi sen.
Ne yapıyorsun oğlum?
Nerede ya? Mermi. Hı. Mermi nereden gözüküyor?
Vallahi gemiyi de patlatırım ha.
Ha, buldum mermiyi.
Allah.
İzledik bunu. Bir de Pqueen'e elli, elli, günlük iki yüz üç yüz abone geliyor. Pqueen'i izlemeyeceğim bir daha.
Patlıyormuş ha.
Öyle olmaz yani, ben kabul etmiyorum bunu ya.
İzel arıyor. Yayında mı İzel şu an? Alo, yayından mı gördün? Benim yayında olduğumu. <laughs> Ya önemli değil canım. O da selamlar öpüyorum diye tatlı yapıyordur büyük ihtimal. Kendi tatlısını da kusar birazdan zaten. Geçen gördük. Yani ekranda gördüğümüzde kıskandık tatlıyı. Muzlu, muzlu pastayı. Valla bana kimse hakikaten pasta yapmadı annem dışında ya. Bana bir pasta yaparsan minnettarım. Sağ ol İzel'cim. Sağ ol. Yemiş kadar oldum şu an.
Oğlum Soner abi yayınlarda çok değişik şeyler izliyor. Vallahi billahi. Sonra diyor ki ben niye editleri düşüyorum diyor. Geçen memcuk açan kızı izliyordu Twitch'te. Yok pardon. Aynen memcuk açan birini izliyordu. Allah'tan sansür vardı ha yani. Vallahi billahi diyorum. Değişik ya. Soner abinin yayınları çok değişik gerçekten.
Diyorum tamam konuşuruz.
Hani biz de orospuluk yapıyoruz da yayında, yayınlarda falan bir şeyler izliyoruz. Ama Soner abinin yayınları bir tık farklı yani gerçekten.
Ararım ben seni yayından sonra. Kendi yemiyor pastayı, bana yapacak bir de. Kendi yaptığı pastayı kendi yemiyor.
Soner abinin kamerası niye bu kadar iyi peki?
Size diss atıyorum.
Hayır atmayın.
Attım. Attım.
Ya, ben de sana atacağım o zaman. Zaten benim pipisi küçük.
Götünden çıkmadığı için iyi biliyor arkadaşlar.
Nasıl yani?
Say bakayım.
Yani çok uzun iş.
B on, on bir, on iki, yedi, sekiz, dokuz.
Ama ufak bir matematikle unlost hemen sayar onu.
Bayağı yapabilir.
Vurayım mı peki kamerayı? Kamerayı vurayım mı?
Vur, vuramazsın kanka. Devam et. Çok güzel gidiyor. Bakalım ne? Aa, ne sikeyim?
Aa, çok iyi
nasıl vurdun lan? Çok iyi.
Dur, ani hareketler yapma, şey olursun. Bak silahını attım mesela solunda.
Nasıl kafa atıyor bak. Bak babam benim kafacıdır bir de. Bak nasıl kafa atıyor.
Dur.
Bilinçaltı kavgada direkt kafa atmaya.
Otomatik kafa gidiyor. Bizim sülalenin huyudur o kafa atma.
Hareketler yapma, şey olursun. Bak, bak silahını attım mesela solunda.
Çanta yolda.
Yani ya. Gerek yok bunları koymaya. Allah.
Yellow yellow. Yellow da var.
Bir düşman kaldı.
Helal be sana. Ne yapıyorsun sen?
Ne oluyor? Gerek Adam yok, gerek yok bunları koymaya. Ne olur lan? Ne oluyor?
Tam benim götüm. Ama benimki böyle bıngıl bıngıl olmuyor. Benimki böyle semsert. Böyle götümü böyle bir sıkıyorum, aradan su akmıyor yani. O kadar sert götüm var.
Elomu emdiniz ki senin önce amına koyayım, senin sonra amına koyayım, seni daha sonra amına koyayım. Omen. Senin amına koyayım, sana dört tane vurmuşsun zaten.
on beş gün oldu alalı. Daha bir kere pili daha hala fully charged diyor. Al konuş Sony, konuş. Pilim bitti lan. Pili bitti. Pili bitmiş.
E bu da kız düşürüyor değil mi böyle amına koyayım?
<laughs> Var ya sessizde duruyor biliyor musun? Bunu açıyor amına koyayım. Sesi kapatıyor. Öyle dinleyen olur mu falan diye.
Yani Geçen Esenyurt Trap dinliyordum. Ne oldu bir anda amına koyayım sana?
Alo. Efendim abi.
Alo.
Soner. Söyle canım. Senin Necla vardı ya. Evet, ne oldu? Soner koş, Necla'yı yiyorlar. Abi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu tutar bu arada.
Aldattın mı beni? Bunu yaptın mı bana?
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben de bu gitar... Bana da öğretin ya şu gitar. Çalmayı filan. Spilus Prime.